Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize kışlık sos yapacağım arkadaşlar. Domates ve kapya kırmızı biberler, salçalı biberler yani kullandım sosumuz için. Şu şekil biberlerimizi doğradım. Düdüklü tencerede yapacağım arkadaşlar. Evet, biberlerimizi doğradım. Tencereye aldım. Domateslerimizi de soydum. Görüyorsunuz, bir kısmını doğradım. Evet, domateslerimizi de üzerine alıyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuzu kışın dilerseniz melemen yapabilirsiniz. Ben melemen için ayrı yapmıştım daha önce. Sade domates de yaptım. Evet, etli yemeklerde kullanabilirsiniz. Burgul pilavlarında kullanabilirsiniz bu sosu. Dilerseniz çorbada yapabilirsiniz. Bir de dolma, sarma içine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Soslar, yani soslarımızı kışın birçoğu yemeğe kullanıyoruz. Sade de yapıp melemen gibi yapıp üzerine yumurta da kırabilirsiniz arkadaşlar. Etli yemekler de güzel oluyor. Etin üzerine, tavuğun üzerine güzel oluyor bu soslar arkadaşlar. Böyle biraz kaynadıktan sonra blender'a vurdum, çok ezmeden. Evet arkadaşlar, şu şekil sosumuzu pişirdik. Çok rahat, çok kolay oluyor bu şekilde. Önceden kaynatmış olduğumuz şişelerimize, kavanozlarımıza alıyoruz. Üzerine de kapatmak için de yeni kapaklar kullanıyoruz. Mutlaka kapaklarımızı da ben çok kaynatmadım ama kaynar suda Bir 2-3 dakika yine onları da kaynattım. Ama şişeleri bir 10 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Şu şekil aldık. Şişelerimize kapattım. Bir gün tam şişeleri doldurmuyoruz. Bir gün böyle ters bıraktım. Üzerinden su sızmamışsa, akmamışsa onlar bozulmamış demektir arkadaşlar. Su falan akarsa onlar bozuluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.